Vatana millete hayırlı olsun diyeceğiz ama kestikten sonra diyeceğim. Hadi getirin bakalım.
Kızlar gelin.
3 tane şubesi var gibi. Çünkü kadınların çok sevdiği bir kadın bir kere bir. Doğal ve çok güzel yöntemler tercih ediyor. İki, Beylikdüzü bana emanet. Üç.
Hadi bakalım.
Açılışımızı yapıyoruz. Bir sürü kadına istihdam sağlıyor. Bir sürü kadına da iş veriyor ayrıca. O da çok önemli bence. İnşallah. Sen de mi çalışıyorsun burada? Gel beraber açalım. Benim hiç kızım yok.
Gel Çağan.
Gel tut bakalım. Sen de bismillah de, tamam mı? Hadi. Sen de mi varsın? Hadi bakalım. Sen de al kurdeleyi. Sen kurdele şeyi al, makas.
Makaslarımız var.
Siz de alın. Üçe bölelim. Şöyle. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Konfetiler.
Sen de. Sen de.
Konfeti.
O zaman sizi içeri alıyoruz arkadaşlar. Buyurun.
Evet, biz de sizi dışarı alalım Gülben Hanım.
Öyle mi?
Evet. Tekrardan hayırlı olsun diyelim biz de efendim.
Çok teşekkürler. Bu güzellik alanı çok önemli gerçekten. Kadınlar için, hepimiz için çok önemli. Ben de çok önem veriyorum. Fazla şubesi olmasını da çok değerli buluyorum. O yüzden geldim. Çıkartayım mı? Sevim Hanım, çok şıksınız. Evet, başka sorularınız?
Hayırlı olsun dedik efendim. Daha önümüzdeki anaokulunda var.
Sanki burası benim.
Anaokulunda <laughs>
<laughs> Hayırlı olsun diyor. Yarın sabah gelip kaş alacağım ben burada.
çok çekildiniz bir yerlerden belli.
Teşekkür ederim. Ya çok uzun zamandır evde olduğumuz için aslında sağlık ve güzellik sektörü çok durmadı. Bir şekilde onlar çalıştılar ama bu yasaklardan dolayı o kadar sıkıldık ki şahsen benim cildim maske yapmaktan ve peeling yapmaktan, bakım yapmaktan yoruldum. Ama gidiyorum tabii ki bakıma. Estetik ameliyata hiç karşı değilim ama ona daha zamanım var diye biraz daha, biraz daha erteliyorum ve bunu hep doğal yöntemlerle yüzüme, bedenime bakmaya çalışıyorum. O yüzden de doğal yöntemleri çok önemsiyorum. Ben Sevim Hanım'a geldiğimde bana neydi o yüzüm?
Diva. Diva bakımı koymuş adını. Bir de imparator bakımı bekliyorum. Bir de süperstar bakımı.
Diva neden acaba? Bülent Ersoy mu?
Diva, tabii canım, bir tane diva var, o da Bülent Ersoy.
Acaba oradan kaldık.
Bakımın adını Diva koymuş. Çok enteresan. Bana o bakımı yaptı. Yani Bülent Ersoy bakımı yaptı. Çok güzel. Cildi gerçekten soyuyor, yeniliyor falan filan. Sevdim. O yüzden onunla olmayı. Bugün de açılışına gelmeye söz vermiştim. Geldim.
Estetiğe karşı değilim dediniz ama hiç yaptınız değil mi?
Yaptırmadım ama karşı değilim. Zamanı gelince tabii ki yaptıracağım. Belki 5 sene sonra, belki 10 sene sonra, belki 2 sene sonra, bilmiyorum. Mümkün olduğu kadar doğal yöntemlerden gidip bu hakkımı ilerleyen yıllara saklamak istiyorum.
Doğal yöntemler dediğiniz nelerdir? Mesela çok fitsiniz efendim. Bize de birkaç sır verirseniz biz de
Fit miyim? Öyle mi? İçeri çekiyorum, dikkat ediyorum, elimden geleni yapıyorum ama valla az yemekten başka çaresini bilmiyorum ben bunun. Bana daha Coşkun 5 sene önce 12 kilo verdirdi. O 12 kilonun bazen 2 kilosunu alıyorum, bazen 3 kilosunu koruyorum, alıyorum, veriyorum ama az yemekten başka bir çare bilmiyorum.
önümüzdeki haftalarda tekrar bir açılışımız var.
Az yemekten başka bir çare bilmiyorum diyorum.
Anaokulu.
Ne kadar zayıflatıcı alet varsa da girmeyi de ihmal etmiyorum yani. O aletlerden buzlarla donduruyorum, bir şeyler bir şeyler falan.
Kaç saat spor yapıyorsunuz?
Onlardan da faydalanmıyor değilim yani.
Ne kadar saat spor yapıyorsunuz mesela?
Ne kadar saat spor yapıyorum. Son soru olsun. İyi günler deyip içeri girerim. En ihmal ettiğim şey. Aslında pilates yapıyorum. Gerçekten insan her gün spor yapsa, her gün buna 2-3 saat ayırsa bunların hiçbirine gerek kalmaz. Spordan üşengeç olanların yöntemleri bunlar.
Önümüzdeki haftalarda tekrar bir açılış var. Anaokulu açacaksınız.
Onu önümüzdeki haftalarda açamayacağız. Siirt'teki okulu söylüyorsunuz. 41. Çocuklar Gülsün diye anaokulunun inşaatı devam ediyor. Ama beklediğimiz tarihte olmayacak. Biraz erteleyeceğiz pandemiden dolayı. İnşallah 41'i açtığımızda da Siirt'te beraber oluruz.
Pandemiden konuşalım biraz. Nasıl geçiyor efendim?
Pandemiden konuşmuyoruz, aşıyı bekliyoruz.
Uzun süredir görmüyordum sizi.
Çünkü ne kadar konuşsak fayda etmiyor. Hepimiz aşı olmayı bekliyoruz. Olanlar var. Benim annem aşısını oldu. Sen oldun mu? Oldu mu? Sağlık sektöründesin diye. Ha, hastalığınla ilgili. Ben olanlara çok seviniyorum. Ben de bir an önce olmak istiyorum. Aşıyla ilgili endişesi olanları da fırsat bulduğum her yerde aşınıza olun diye uyarmak istiyorum. Ülkemizde imkanı olup yurt dışına gidip aşı olanlar var. Benim annem gibi ya da kronik rahatsızlığı olanlar gibi öne alınanlar var. Ben korona geçirdiğim için maalesef sırada daha gerideyim. Sıranın bana gelmesini bekliyorum. Sağlık Bakanlığımın yaptığı her açıklamaya inanıyorum ve güveniyorum ülkeme bu anlamda. İnşallah aşılar çoğalsın, olsun da biz de işimizi yapar hale gelelim. Sahneye çıkalım, şarkılarımızı söyleyelim. En kırılgan, en yaşamına son veren meslek grubu biliyorsunuz ki müzisyenler.
İntihar edenler, böyle yaşamak gücüne gidenler, çoluğuna çocuğuna bakamayan çok sanatçımız oldu. En kırgın meslek gruplarının içerisindeyim o yüzden. Gerekirse kendim bir ücret almadan müzisyen arkadaşlarımla birlikte onlar can bulsunlar diye sadece şimdi Özgür'le onu konuştuk, Özgür Aras'la. Müzisyen arkadaşlarımın yaşayabileceği hemen hemen konserlere evet diyeceğim ve başlayacağız.
Yazın birkaç kişi tatil, konser planları yapıldı. Şu anda sırada geldi mi konser teklifleri?
Duyuyorum, görüyorum. Benim de çıkabileceğim yerlere göre biz de planlamalar yapacağız.
Yazdan konuşmuşken tatil planlarınız yapıldı mı? Nerede olacaksınız bu sene?
Şu anda tatil planı yapamıyoruz aslında.
Yaz.
Online eğitim bittikten sonra yine evde olacağız. Şu anda nasıl evdeyiz? Bütün kışı evde geçirdik. Yazı da evde geçireceğiz. Annem gelecek. Beraber olacağız. Şimdilik böyle. Teşekkür ederim.
Şarkıcılıktan bahsettik efendim. Oyunculuğunuz da var.
Şarkıcılık bahsediyoruz ama yapamıyoruz.
Çok güzel oyunculuğunuz. Çok güzel de oyunculuğunuz var. Tekrar ekranlara oyuncu olarak dönmeyi düşündüğünüz oluyor mu?
Her şeyi çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Pandemi süreci
Çok teşekkür ederim. Ya inşallah her şey bu dönemle alakalı.
geçince hava biraz
Bitsin, rahatlayalım ondan sonra.
İnşallah üşümüyoruz yani.
Evet. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşmek üzere.